Ha, çekiyor. Demin çektim de çekmemiş. Bastım tuşa. Boşuna gitti yani konuşmalar. Tekrar alıyorum şimdi. Ne alakası var onu da söyleyeyim dedim. Arkadaşlar rüya gören var mı aranızda? Oldu mu desem mutlaka olmuştur. Çünkü bu insan tabiatında var yani. Şimdi rüyayı görüyoruz. Gerçi ben fazla rüya gören biri değilim ama bazı insanlar çok görüyor rüyayı. O rüyayı da gerçekleştiriyor. Nasıl olursa bilmiyorum yani. <laughs> Bir şekilde gerçek hale dönüşüyor. Şimdi desen ki birine ben seni rüyamda gördüm. Ha, nasıl gördün? La dur bir heyecanlanma, gördüm işte yani. Hani akla hemen kötü şeyler geliyor yani. Lan rüyada araba çarpar, bir şey olur vesaire, yılan kovalar, köpek kovalar. Hele o köpek kovalamasını hiç anlatmıyorum. La koşuyorum koşuyorum, benden bir ter boşalıyor. Hala kışımda köpek. Lan çekil oğlum. Yani koşulmuyor rüyada yani. Farkında mısınız? <laughs> Ya bir de rüya genel 6 saniyeymiş yani. Ana hele bir heyecanlı rüyalar oluyor. Allah'ım bitmiyor. Yani hani bazen de rüyanın içinde uyanıyorsun. İlginç şeyler yani. Bu tarifi olmaz. Herkes farklı farklı rüyalar görür. Artık insanların yatış şekli mi, neyle yatıyor, insanın aklında ne var ne yok bilmiyorum ama ben çok rüya görmemişim geçi. Bazen senede bir kere görürüm veya iki kere görürüm. Onu da hayal meyal hatırlarım. Geçen bir tane gördüm. Gümrükte kalıyorum. Türkiye'ye gidecektim. Gümrükte kalıyorum. Ondan sonra öndeki arabalar gitmiyor. Ben de diyorum şunlara bir bakayım diyorum. Ne oldu, bir sıkıntı mı var diye. Ön tarafa yürürken arabalar bir anda yürüyüveriyor. Ben de diyorum arabama gideyim de arabamı alayım. Arabamı bulamıyorum arkadaşlar. Vallahi rüyaya bakın. Ondan sonra ulan rüya nerede? Araba nerede falan filan diye ararken rüyaya bu. Bir anda bir Roman bir adam geliyor karşıma. Seni misafir edeyim diyor. Tamam diyorum, evine gidiyorum. Ertesi gün kalkıyorum. Diyorum gene bir bakayım arabama diyorum. Arabaya bir bakıyorum, ta uzakta bir ışık yanıyor. Benim araba. Allah Allah diyorum. Benim bu araba ne yapıyor burada diyorum. Çalıştırmaya deniyorum. Olmuyor. Aküsü bitmiş arabanın. İşte geceden kalma. İki kişi geliyor. Arabayı çalıştırıyor. Kısa anlatıyorum böyle, daha uzun da. Ondan sonra arabaya bir bakıyorum. Hep delmişler arabayı. Vurmuşlar, yumruklamışlar. Allah Allah diyorum. Arabayı bir tarafa çekiyorum. Ondan sonra sevdiğim bir Mehmet abi var. Bir anda o önde oturuyor, ben arkada oturuyorum. Yabancı bir arabayı kullanıyor. Ve hızlı kullanıyor. Lan arabayı devireceksin oğlum diyorum. Demeye kalmıyor. Arabayı şarampolden deviriyor arkadaş. Araba paramparça oluyor. Arabayı çekiyorum neyse. Allah'tan diyorum bize bir şey olmaz diyorum. Eve gidiyorum.
Eve gidiyorum, odadan çıkıyorum. Yani rüyaymış yani. Odadan çıkıyorum, babamı görüyorum. Babam diyor neredesin oğlum sen diyor. Baba diyorum ben neredeyim ki diyorum. Oğlum diyor gittin diyor 2 saattir gelmiyorsun diyor. Baba diyorum ben arabayı mahvettim diyorum yani. Kaza oldu şöyle oldu. Oğlum diyor araban dışarıda duruyor. Ne kazası diyor. Neden bahsediyorsun sen diyor. Kapıyı bir açıyorum araba duruyor. Allah'ım yarabbim. Ondan sonra bir ağlamaya başlıyorum. Bir ağlamaya başlıyorum. Sevinç mi hüzün mü belli değil. Manyak bir şekilde ağlıyorum. Ağla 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 ağla. Ondan sonra kızlarım geliyor yanıma. Baba ne oldu diyor. Onları görüyorum daha çok ağlamaya başlıyorum. Bakın 6 saniyelik bir rüya. <laughs> Yani toplam 6 saniyeymiş. Benim aklım fikrim ermiyor. Ama gerçekte insan 1000 yıl öncesine gidebiliyormuş rüyada. 1000 yıl. Lan ben 1000 yılı yaşamadım ki gideyim. Ama öyleymiş. Arkadaşlar ben bunu niye anlattım biliyor musunuz? Ölünce bizi böyle yaşadığımız hayatı böyle saniye saniye böyle dilim dilim önümüze getirecekler. Şu zaman şuradaydın, şu zaman şuradaydın, şu zaman şuradaydın. Benim en çok TikTok'um çıkar herhalde. Gel bakalım. Ben sana verdiğim vakti TikTok'ta harcadın diye. A, tamam ama izleyenler yani seviyordu benim konuşmamı. Ben de hani video çekiyordum. He, onlar da gelecek sıraya canım. Önce sen bir gel bakalım. <laughs> Ama o kadar da hayır dua aldım şimdi çektiğim videolardan. Tamam onu ekstra hesaplar. Sen hele gel de şöyle bir. <laughs> Allah. Allah sonumuzu hayretsin arkadaşlar. Bir TikTok tutturduk gidiyor ama. Vallahi. Ben fazla takılmıyorum bak. Allah var. TikTok'a fazla takılmıyorum ben. Toplam benim haftalık 45 veya 1 saatmiş toplamı. Canlı yayın hariç. Yani TikTok'a takıldığım, baktığım videolar toplam 45 dakika ile 1 saat. 1 saate geçmemiştir yani. Bunu da buradan belirtmek istiyorum yani. Öyle her gün TikTok'un başında oturup da TikTok izleyen bir adam da değilim yani. Koç burcuyum. İzlemeyi değil, izletmeyi severim. Fıtratımızda var. Yapacak bir şey yok. Hadi eyvallah.